Sevgili birinci sınıflar, ilk okuma yazma dersime hoş geldiniz. Bugün sizlere dik temel harflerden E sesinin hissetme, tanıma, ayırt etme ve okuma yazma çalışmalarını yapacağız çocuklar. Hazırsanız hadi başlayalım. İlk olarak sizlere bir masal anlatacağım ve bu masalda E sesini bakalım sizler hissedebilecek misiniz çocuklar? Masalımız şöyle. Ülkenin birinde çok güzel bir krallık varmış. Bu ülkenin de çok iyi bir kralı ve kraliçe varmış. Bu kral ve kraliçenin çok güzel bir bebekleri dünyaya gelmiş. Ancak bebekleri ınga ınga diye ağlıyormuş. Hiç ama hiç susmuyormuş. Doktora götürmüşler, çare yok. Bebek hep ağlıyormuş. En sonunda ülkelerindeki bilgine götürmeye karar vermişler. Bilgin öyle bir şey söylemiş ki bebek mışıl mışıl uykuya dalmış. Ne demiş olabilir? Evet. Dandini dandini dastana, danalar girmiş bostana, kov bostancı danayı, yemesin lahanayı demiş. Ancak bebek yine susmamış. Ama o sihirli sözü söyleyince, nedir o sihirli söz? Evet. E, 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 E deyince bebek mışıl mışıl uyumuş çocuklar. Evet, şimdi E sesini anladık değil mi? Şimdi bizler çalışmalarımızda E sesini nerede olduğunu bulalım bakalım. Aşağıdaki varlıklardan hangisinin adında E sesi bulunmaktadır? İşaretleyelim. Bakalım. E, bu sesi arıyoruz. Görselimizde elma var. Elma. E sesi var mı? Var değil mi çocuklar? Elma. Güzel. İkinci görselimiz kapı. Kapı. Hiç E demedik. Yok. Üçüncü görselimiz bebek. Bebek. Bakın burada da E var. E söyledik. Peki dördüncü görselimiz A, ra, ba. Hiç E demedik. Yok. 5. Elbise. Bakın evet burada da var. Peki son görselimiz K, L, K, L, L. Evet, burada da E sesi var. Peki. 4 tane E sesi olan varlığı işaretledik. Peki şimdi E sesi nerede? E sesi eğer kelimenin başında ise ilk kutucuğu, ortasında ise ortadaki kutucuğu, kelimenin sonunda ise sondaki kutucuğu işaretleyelim çocuklar. Bakalım, iyi dinleyin. Birinci görselimiz ev. Ev. Evet. Kelimenin başında. O zaman birinci kutucuk. İkinci görselimiz kek. Kek. Ortasında değil mi? Evet. Kek de E ortada. Peki K, L. K, L. Bakın en son E çıktı ağzımdan ve burada da kelimenin sonunda E sesi var çocuklar. Peki şimdi E'yi gösterdik. E aşağıdaki görselleri dikkatlice inceleyelim. Adlarında bulunan E sesini yuvarlak içine alalım. E sesi. Peki. Burada ne var? Deve var. Devede E sesi nerede? Bakıyorum. E buradaydı. Evet, burada bir tane E var. Bir de burada E var. İki tane E var devede. Peki yandaki görselde et. Et. Ette burada bir E var başında. Onun yanında eşek görseli var. E. Bakın burada E. Şek. Eşek. İki tane E burada. Peki altta köpek görseli var. Bakıyoruz E nerede? Köpek. Köpek. E burada. Diğer görselimizde kedi. Kedi. K. Evet, E sesi burada çocuklar. Diğer çalışmamızda E sesinin yazılış yönüne dikkat ederek ok yönünde sesin içinden ve üzerinden geçelim. Nasıl yapacağız E sesini? Çocuklar, E sesi şuradan başlıyoruz. Sağ tarafa doğru gidiyoruz. Sonra yukarıya dönüp ikinci çizgimizi bu şekilde atıyoruz. Bir daha yapalım. Sağa gittim. Yukarıya döndüm. Aşağıya indim. Bitirdim. Birleştirmiyorum çocuklar. Arası boş kalıyor. Evet. Şimdi aşağıdakileri yapalım bakalım.
Haydi bakalım. Buradan başladım. Sağa gittim. Yukarı döndüm. Aşağı iniyorum ve birleştirmeden bitiriyorum. Buradan başladım. Sağa gittim. Yukarı döndüm. Aşağıya indim. Birleştirmeden bitiriyorum. Buradan başladım. Sağa gittim. Yukarı döndüm. Birleştirmeden bitiriyorum. Aynı şekilde sağa gittim. Yukarı döndüm. Birleştirmeden bitiriyorum. Burada da sağa gittim. Yukarı döndüm. Birleştirmeden bitiriyorum. Evet çocuklar. Şimdi yine sağa gidiyorum. Yukarı dönüyorum. Tepeye geldim. Aşağıya indim. Birleştirmeden bitiriyoruz. Evet, burada da böyle. Sağa gittim. Yukarı geldim. Birleştirmeden. Bakın burada arada boşluk bırakıyoruz. Sağa gittik yine. Yukarı döndük. Ve burada bıraktık. Evet, şimdi küçük E'leri üzerinden geçelim bakalım çocuklar. İlk önce üstünden gidiyoruz. İlk çizgimizin, ilk E harfimizin. Evet, sağa gittik, yukarı döndük. Bitirdik. Küçük E'leri çocuklar güzel yazı defterinizde ara boşluğa yapıyoruz. Evet, sağa gidiyorum, yukarı döndüm, yukarı çizgiden aşağı indim. Birleştirmedim bakın, bitirdim. Sağa gittim, yukarı çizgiye geldim, aşağıya çizgiye bitirdim. Aradaki boşluğa yapıyoruz. Küçük E'leri bu şekilde. Sağ, üst çizgi, alt çizgi, bırak. Sağ, üst çizgi, alt çizgi, bırak. Sağ, üst çizgi, alt çizgi, bırakıyoruz. Sağ, üst çizgi, alt çizgi, bırak. Evet, küçük E'leri yaparken bırakmayı unutmuyorsunuz çocuklar. Bunu birleştirmiyoruz, tamam mı? Evet. Sağa geldim. Üst çizgi, alt çizgi bırakıyorum. Sağ, üst çizgi, alt çizgi, bırak. Sağ, üst çizgi, alt çizgi bırakıyorum. Bu E'leri de bu şekilde, küçük E'leri bu şekilde yapıyoruz çocuklar. Eğer sizler de elleriniz acıyabilir ilk etapta ama çalışmalar ilerlediğinde parmak kaslarınız da bunlara alışacaktır çocuklar. Tamam mı? Hemen ellerimiz ağrıdı diye bırakmayın. Biraz dinlenip devam edin. Evet, bu da böyle. Şimdi çocuklar sizlerle büyük E harfi nasıl yapılır bir bakalım.
E sesini yazılış yönüne dikkat ederek ok yönünde sesin içinden ve üzerinden geçelim. Evet, büyük E yaparken yukarıdan başlıyoruz. Aşağıya bir çizgi. 1. Yukarı döndüm. Sağ bir çizgi. 2. Sağ 3. Sağ 4. Ne yaptım? Yukarıdan başladım. Aşağıya indim. 1. Üste döndüm. 2. 3. 4. Devam ediyoruz. 1, 2, 3, 4 hareket. 1, 2, 3, 4 hareket. 1, 2, 3, 4 hareket. 4 harekette bitiriyoruz. 1, 2, 3, 4. 1, 2, 3, 4. Evet çocuklar, bu şekilde. İlk önce yukarıdan başlıyorsunuz. Aşağı iniyoruz. Üste döndüm. Yan çizgilerini yapıyorum. Bitiriyorum. Evet. 1, 2, 3, 4. 1, 2, 3, 4. 1, 2, 3, 4. Bu şekilde. 4 hareket yapıyoruz. Evet, biraz daha küçülttük E harflerimizi. Bu şekilde yapıyoruz. 4 hareket. Eğer parmaklarınız yorulduysa mola verip devam edebilirsiniz. Evet. Peki şimdi çizgili defterimizde E harfini nasıl yerleştiriyoruz? 2 aralıkta yapıyoruz çocuklar. 1 aralık, 2 aralık. Alt aralığa geçmiyoruz. Bu şekilde defterimizin en üstünden başlıyoruz. Üst çizgisinden iniyoruz. 3. çizgiye kadar 1, 2, 3. Sonra üst taraftan çizgilerini çizmeye başlıyoruz. İlk çizgiden başladım. 3. çizgiye indim. 1, 2, 3. Üst çizgiden başladım. 1, 2, 3, 4. Üst çizgiden başladım. 1, 2, 3. Gördünüz mü çocuklar? Evet. Bu şekilde yapıyoruz. Sizler de evinizde bu şekilde alıştırmalar yapabilirsiniz. Sesler ilerledikçe daha rahat edeceksiniz. Buna emin olun. İlk başta bütün çocukların parmakları ağrıyor ama daha sonra alışıyorlar.
Evet. Bu şekilde bitiriyoruz. Peki büyük ve küçük E sesi birlikte nasıl yapılır? Hemen buradan size görselden göstereyim. Büyük E zaten yukarıdan aşağıya doğru 1'di. 2, 3 ve 4. Küçük E sesi nasıldı? Buradan sağa dönüyorduk. Yukarı geçip aşağı dönüp bitiriyorduk çocuklar. Bu şekilde. Evet, bunları beraber yapalım. Üstünden geçiyoruz. Böyle devam ediyoruz. Büyük E yukarıdan aşağıya doğru 2, 3, 4. Küçük sağdan yukarıya aşağıya in bitir. Aşağıya 2, 3, 4. Sağa git, üst çizgi, alt çizgi, bitir. Evet, buraya yapalım. Büyük E, küçük E. Büyük E, küçük E. Büyük E, küçük E. Bunu da bu şekilde yapıyoruz çocuklar. Şimdi çocuklar sizlerle örnekler çözelim bakalım. Yaptıklarımızı neredeyse bir toparlayacağız şimdi. Resimlere bakalım. Eksik olan sesleri tamamlayalım. Burada ne görüyorsunuz? Bebek. B, bek. B, bek. Evet, E'leri tamamladık. Burada ne var? Çilek. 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 Burada ne var? Elbise. Büyük E ile mi başlayalım? Küçük E ile mi? Büyük başlamış, biz de büyük başlayalım o zaman. E. El. Bakın büyük El, E yaptık. El, B, S. Küçük E. Peki. Aşağıdaki örnekte adında E sesi bulunan varlıkların kutusunu işaretleyelim. Peki bakalım birinci örneğimiz ne? Görselimiz zürafa. Zürafa. E yok. İkinci görselimiz üzüm. E demedik. Üçüncü görselimiz elma. Evet çocuklar, burada elma dedik. E ile başladık. O zaman burada E var. Diğer örneğimizde hangi varlığın adında diğerlerinden fazla E sesi vardır? İyi dinleyin bakalım. Evet, bu ne? Gemi. Gemi. Gemide bir tane E söyledik. Peki buraya bakıyoruz. Burada ne var? Ten. C.
R. 3 tane var. Ten, C, R. Evet çocuklar, tencerede 3 tane E sesi söyledik. Burada 3 tane var. Burada 1 tane var. Peki burada san, dal, Y. Y de Y hecesinde bir tane var. Evet, o zaman burada bir tane. Ne diyoruz? Hangi varlığın adında diğerlerinden fazla E sesi vardır? Tencerede 3 tane E sesi vardır. Diğerlerinden daha çoktur. Evet çocuklar, dik temel harflerinden bugün sizlerle büyük E, küçük E sesini konuştuk. Bunları görsellerle anlattık. Masal dinledik. Bir sonraki dersimizde görüşmek üzere. Sizler de bol bol el çalışmaları yapabilirsiniz. Hoşça kalın. L sesiyle bir sonraki dersimizde görüşeceğiz.